Eğitim programımızın sevgili katılımcıları, herkese merhaba. Can Hastanesi online eğitim günlerinden birinde birlikteyiz. Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Gönenç Uçuran Aksu. Bugünkü eğitimimizde ele alacağımız konu ideal gebelik yaşı ne olmalı? Diğer yaşlarda gebeliğin sakıncaları nelerdir? Eğitim sonunda sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Hadi başlayalım. İdeal gebelik yaşından bahsetmeden önce biraz gebelik oluşabilmesi için gereken zeminden bahsetmek gerek. Gebelik oluşabilmesi için kadının yumurtası erkeğin sperm hücreleriyle birleşmeli, rahme tutunmalı ve gelişmeye başlamalı. Önceliği kadınlara vererek yumurta üretimi ve yumurtlamadan bahsedelim. Annemizin karnındayız, dişi bir bireyiz. İç organlarımızın gelişimiyle beraber yumurtalıklarımız da gelişmeye ve yumurta rezervimiz oluşmaya başlıyor. Annemizin 20. gebelik haftasında, ki bu anne karnındaki 5. ayımıza karşılık geliyor, yumurtalıklarımız gelişimi tamamlanıyor. Yani ileride gebelik potansiyelimizi oluşturacak olan yumurta rezervimiz maksimum sayı olan 6-7 milyona ulaşır. Bu haftadan sonra yeni yumurta üretimi olmaz. 20. haftadan sonra bu yumurtaların sayısı giderek azalmaya başlar. Bu azalma menopoza kadar sürer. Ama henüz o kadar ileri gitmeyelim. Doğduğumuz sırada yumurtalıklarımızın durumuna bakacak olursak, yumurtalıklarımızdaki ortalama yumurta sayısı 1-2 milyona düşmüş olur. Doğumdan ergenliğe kadar devam eden azalma sonucunda ergenliğe başlarken yumurtalıklarımızdaki yumurta sayısı 400 bine kadar düşmüş olacak. Yani özetlersek, anne karnındayken 6-7 milyona kadar çıkan yumurta sayımız ergenliğe kadar 400 bine düştü. Bu kadar yumurta kaybettik, bu kötü bir şey değil mi peki diye düşünürsek şunu bilmek bizi rahatlatacaktır. Ölen yumurtalar hep kalitesi düşük yumurtalardı. Oysa ergenlikte kalan o 400 bin yumurta elit seçilmiş olan yumurtalar. Ergenliğe girişle hormonal düzey tamamen değişiyor. Büyüme hormonu artık hakimiyetini kaybedip cinsiyet hormonları egemenliği ele geçiriyor. Cinsiyet hormonlarının etkisiyle vücudumuzda olan değişiklikler yumurtalıklarımızı da etkileyerek ergenlik sürecine kadar uykuda bekleyen yumurtalıklarımızın aktifleşmesini sağlıyor. Bunun sonucunda kazanılan üreme yetisiyle döllenme potansiyeli olan ilk yumurta atılımı da gerçekleşiyor. Bu sırada her şey her zaman kusursuz ilerlemiyor. Hormon değişimiyle ilk kez karşılaşan vücut, hormon seviyeleri bazen doğru ayarlayamıyor. Bunu ilk kez pilav yapmak gibi düşünebiliriz. İlk deneyimimizde suyu fazla koyup lapa yaptığımız veya az koyup yeterli pişiremediğimiz olmuştur. Vücut da aynen bu şekilde acemi. Hormonu salgılayan merkez kimi zaman geç kalıyor, kimi zaman hormonun etki edeceği yumurtalıklar hormona cevap vermekte geç kalıyor veya cevap veremiyor. Yani sistem henüz oturmuş değil. Bu nedenle özellikle ilk 4 yıl adet düzensizlikleri ve yumurtlama bozuklukları oldukça sık görülmekte.
Ergenliğe girişle vücudumuzda başlayan göğüslerde büyüme, kalçalarda genişleme gibi değişimlerin temel amacı vücudu erişkin kadın vücudun haline getirerek sağlıklı bir gebelik için altyapıyı oluşturmak. 18-20 yaşlar civarında vücudumuz artık erişkin kadın vücudu haline almış, yapısal olarak gebeliğe hazır oluyor. 18 yaşından önce vücut yapısı ve duygusal durum henüz yeterli olgunluğa ulaşmadığı için oluşabilecek gebeliklerde çeşitli riskler artmakta. Bu risklere birazcık bakacak olursak, düşük riski, erken doğum ve düşük doğum ağırlıklı bebeklere sahip olma riski artmakta. Doğum sonrası psikolojik sorunlar ve annede depresyon riski artmakta. Zor doğum ve doğum sonrasında annede kanama riski yine artan risklerden. Çocukta zeka geriliği görme riski yine düşük yaştaki annelerde artıyor. Yüksek tansiyon ve bu tansiyona bağlı gebelik zehirlenmesi riski, doğum sırasında aşırı kanama ve yırtıklar ve bunların sonucunda yine anne ölüm riski de erken yaş gebeliklerde artmakta. Ergenlik dönemimiz bitti. Kadınlar için üreme açısından altın çağ başladı. 18-35 yaş arası döneme geçtik. Artık tüm sistem rayına oturdu. Hormon salgılanma düzenimiz sağlandı. Düzenli yumurtlama başladı. Vücudumuz artık yeni bir canlıyı sağlıkla büyütebilecek, sorunsuz olarak onu dünyaya getirebilecek güce erişti. Yani gebelik için ideal yaş aralığındayız. Gebelik için ideal yaş aralığı olan 20-35 yaş arasında bu ideali sağlayan iki temel durumdan bahsedebiliriz. İlki, bu yaşlarda atılan yumurtalar en kaliteli ve genetik olarak hatasız yumurtalar ve bu durum gebe kalma şansını da oldukça artırıyor. Diğer durum ise bu yaşlarda gebeliğe zarar verebilecek tansiyon, şeker gibi ek hastalıklar çok daha az görülüyor. Ancak her zaman bu yaşlarda kalmıyoruz maalesef. Zaman ilerlemeye devam ediyor. 35 yaşından sonra üreme kalitesi açısından gerileme dönemi başlıyor. Yumurta fonksiyonlarımız giderek azalıyor. 35 yaşına kadar her ay en kaliteli, yani genetik olarak hatasız yumurta seçilip atılırken 35 yaştan sonra yaşın ve o yaşa kadar vücudumuza giren kimyasalların etkisiyle eskimiş, kalitesi hatta genetik yapısı bozulmuş yumurtalar kalmış olacak. Bu yumurtalıklarla oluşan gebeliklerde ise Down sendromu gibi genetik anomalili bebeklerin doğma riski artmakta. 40 yaşın üzerinde ise az sonra bahsedeceğim risklerin oranı 2 kata çıkmakta. 35 yaşın üstündeki gebeliklerde 20. gebelik haftasından itibaren gebelik tansiyonu problemi daha sık görülmekte. Preeklemsi dediğimiz tansiyona bağlı gebelik zehirlenmesi riski de yine 35 yaş üstü gebeliklerde ciddi oranda artmakta. Yüksek tansiyon da erken doğum, ölü doğum gibi risklere neden olmakta.
35 yaş üstü gebelikleriyle 20-35 yaş arası ideal gebelik dönemini karşılaştıracak olursak daha sık karşılaşabileceğimiz sorunlara genel olarak bir bakalım. Gebelik şekeri riski ileri yaşla birlikte artıyor. Yapılan çalışmalarda 20-35 yaş arasında gebelik şekerinin görülme oranı %4 iken 35-40 yaş arasındaki gebeliklerde bu oran %8'e, 40 yaşın üzerindeki gebeliklerde ise %12'lere çıkmakta. Yine az önce bahsettiğim yüksek tansiyon ve gebelik zehirlenmesi riski artmakta. İleri yaşa bağlı yumurta kalitesinde azalma ve gen bozukluğuna sahip yumurtalarla gebelik oluşması nedeniyle daha sık genetik bozuklukları olan bebekler görülmekte. Düşük riskleri artmakta. Yıllar içinde geçirilen enfeksiyonlar tüplerin hareketini bozarak yine dış gebelik riskini arttırmakta. Erken doğum riski 35 yaş üstü gebelerde %20 daha fazla görülmekte. Düşük doğum ağırlıklı bebekler, uzamış doğum eylemi ve doğum sonrası kanamalar, bunlara bağlı anne ölümü daha sık görülmekte. Yine plazenta previa dediğimiz bebeğin eşinin öne yerleşmesi veya plazenta dekolmanı dediğimiz bebeğin eşinin yerinden erken ayrılması ve buna bağlı bebek ölüm riski de 35 yaş üstü gebelerde daha sık görülmekte. Bu genel bilgiler tabii ki her birey için ve her zaman geçerli değil. 42 yaşında olup tamamen sağlıklı bir gebelik süreci geçiren ve gayet sağlıklı bir bebeğe sahip olan anneler olabileceği gibi 25 yaşında olup Down sendromu bebek sahibi olan anneler de olabilmekte. Genel bilgi olarak verdiğim 20-35 yaş arası ideal gebelik yaşı bilgisi, risk almamak, sağlıklı gebelik geçirme olasılığını arttırmak için bilimsel ön izleme ve bulgulara göre doktorlar tarafından önerilen yaş aralığı. Günümüz modern toplumlarında kadınların daha uzun süre eğitim alması, aktif olarak iş hayatında yer alması, kariyerlerinde ilerleme istekleri gebelik yaşını erteleyebilmekte. Yine aynı şekilde çiftler ekonomik rahatlık düzeyine ulaşana kadar gebelik kararını erteleyebilmekte. Sağlık açısından ideal gebelik yaşı hakkında konuşmuş olsak da günümüzde ideal gebelik yaşı biraz da kadının kendini hazır hissettiği yaştır demek de yanlış olmayacaktır. Eğitime katılıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sorularınıza geçebiliriz. Alalım soruları. Evet. Bir izleyicimiz 36 haftalık gebeyim, ikinci gebeliğim, Covid'den korunmak için buhar makinesi gerekli mi şeklinde bir soru sormuş. Buhar makinesi Covid'den koruyan bir şey değil. Buhar makinesi sadece Covid'de belki soluk almayı rahatlatan bir şey olabilir ama koronavirüsten koruyan bir mekanizmaya sahip değil.
Zaten bir önceki dersimizde Şükrü Hoca bahsetmişti. Koronavirüsten korumak için aslında artık hepimizin de bildiği maske, temizlik, sosyal mesafe uymak birazcık yeterli olacak. Zorunlu olmadıkça da evden çıkmayalım. Bakalım. 40 yaş üstü gebeliklerde nelere dikkat etmeliyim? Normal gebeliklere ek olarak az önce anlattığım gibi bu yaştaki gebeliklerde genetik anomali bebek riski artıyor. Bu nedenle bazı haftalarda yapılan özel testler var. 12. haftada yapılan ikili tarama testi veya 15-16. haftalarda yapılan üçlü tarama testi. Yine 5. ayımızda yapılan ayrıntılı ultrason gibi. Bunların dışında yine anne kanından bakılan fetal DNA örnekleri kromozom anomalileri açısından annelerimizi aydınlatmakta. Bu testlerimizi yaptırabiliriz. Ama hani bizim elimizde olan bir şey değil bu. Varsa oluyor. Down sendromu bebeğimiz tespit edilirse Down sendromu olarak bebeğin hayatını sürdürmesi veya gebeliği sonlandırma seçeneklerimiz de her zaman oluyor. 43 yaşındayım, çocuk istiyorum. Tansiyon ve şeker hastasıyım. Gebelik tavsiye eder misiniz? Tansiyon ve şeker hastalığına sahip olup gebe kalabilen çok hastamız var. Bu iki durum risk oluştursa da gebeliği kesinlikle engelleyen şeyler değil. Burada dikkat etmesi gereken tek şey 43 yaşında olmamız. Az önce anlattığım risklerimize bir sürü ek hastalık riskimiz var. Çocukta genetik anomali riskimiz var. Bunlar için kontrol altında olarak çocuk sahibi olmak denilebilir. Ama tabii ki dediğim gibi alacağımız riskler yine bize ait riskler olacak. 18 haftalık hamileyim, bitki çayı ve kahve zararlı mıdır? Bitki çaylarının çoğunun çok bir zararı yok ama gebelikte çok fazla yapılan çalışmalar da yok bu konu hakkında. Ada çayı hakkında bilinen rahmi kasıcı özelliği nedeniyle düşük yaptırma ve erken doğum riski var sadece. Kafein miktarı da çok gebelikte önerilen şeyler değil ama sınırlı miktarı çok zarar vermeyecektir. Günde bir fincan kahve, bir veya bitki çayı bir zarar vereceğini düşünmüyorum. 18 haftalık hamileyim, özellikle geceleri. Nefes alırken zorlanıyorum ve öksürmeme sebep oluyor. Neredeyse bir aydır normal midir? Karnımız büyüdükçe rahmin iç organlara yaptığı bası nedeniyle nefes darlığı başlayabilir. Ama 18. hafta böyle şeylerin görülmesi için birazcık erken. Çok normal olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bir göğüs hastalıkları doktoruna da muayene olmanızda fayda var. İki gebelik arası ne kadar süre beklemek gerekir? İki gebelik arasında tavsiye edilen en az yıl 2 yıl olarak düşünülüyor. Vücudun kendini toplayabilmesi, rahmin kendi dokusunu yenileyebilmesi ve vücudun tekrar depolarını doldurarak sağlıklı bir gebelik için zemin hazırlayabilmesi için 2 yıl ideal bir süre. Daha fazla olabilir ama daha az olmasını çok tavsiye etmiyoruz.
20 yaşındayım, 5 haftalık hamileyim. Yaşım sağlıksız bir gebelik geçirmeme sebep olur, çok mu erken? 20 yaş çok erken bir yaş değil. Daha demin söylediğim gibi 20-35 yaş arasında asıl ideal gebelik için ideal yaşlar. O yüzden bence güzel bir yaşta gebe kalmışsınız. Beslenmenize dikkat ettikten sonra, doktor kontrollerinize gittikten sonra sağlıksız bir gebelik geçirmeniz için pek bir neden yok. Bakalım. 42 yaşındayım. Gebelik riskinden kaçınmak için nelere dikkat etmeliyim? Aktif bir cinsel hayatımız varsa ve gebelik istemiyorsak koruma yöntemlerini tercih edebiliriz. Bu yaş itibariyle doğum kontrol hapları mesela çok önerilmiyor. Hormonal yöntemleri çok önermiyoruz çünkü hormonal yöntemlerin hepsinin pıhtı oluşturma riski oluyor. Genelde bu yaştan itibaren rahim içi araçlar, spiral dediğimiz yöntemleri tercih edebiliyoruz veya erkek partner korumak isterse de prezervatif kullanarak koruma sağlayabilmekteyiz. 39 yaşındayım, gebe kalmak istiyorum. Ben de 5,5, eşim de 3,5 seviyelerinde anemi bulunmakta. Gebeliğimin sürecinde nelere dikkat etmeliyim ve yüksek riskli gebelik ile ilgilenen doktora gitmem gerekli mi? Kansızlık yüksek riskli gebelik için bizim için bir kriter değil. Kansızlık için tedaviler var zaten. Gebelik boyunca da demir haplarını düzenli kullanmak, yine gerekirse damardan demir tedavileri almak, gerekirse kan nakilleriyle sağlıklı bir gebelik elde edilebilir. Ama tabii ki zinde hissetmek ve daha sağlıklı bir gebelik süreci geçirmek için bu kansızlığın düzeltilmesi gerekiyor. Doğum kontrol haplarını bıraktıktan sonra ne kadar süre sonra gebe kalabilirim? Doğum kontrol hapı bıraktıktan sonra doğurganlık hemen başlamakta. Yani ilacı bıraktınız, o ayki adetten sonra hemen gebe kalabilirsiniz. Çünkü doğum kontrol haplarının mekanizması o ayki yumurta atımını baskılamak. Doğum kontrol hapını kullanmayınca o ayki atım baskılanmıyor ve yumurta atımı gerçekleşiyor ve gebelik şansınız o aydan itibaren başlıyor. 27 yaşındayım, 18 haftalık gebeyim, sürekli bacaklarımda ağrı var, normal midir? Bacak ve kasık ağrıları gebelikte çok sık karşılaştığımız diğer bir sorun. Bazen bu kramplar şeklinde de kendini gösterebilmekte. Bebeğin basısı nedeniyle damarlara ve kaslara binen yük artmakta. Bu nedenle bu ağrılar normal. Eğer kramplar eşlik ediyorsa bu ağrılara magnezyum takviyesiyle bu ağrıların çoğunun önüne geçebilmekteyiz.
Şeker yüklemesi bebeğe zarar verir mi? Şeker yükleme testinde aldığımız şeker 2 baklavaya eşdeğer şeker. Öyle düşünelim. 2 baklava yemek bebeğinize zarar verirse evet şeker yüklemesi de bebeğinize zarar verir gibi düşünebiliriz. Tam tersi şeker yükleme testini yapmazsak ve şeker hastalığımız varsa ve biz bunu tespit edemezsek ileri haftalarda bebeğimiz anne karnında ölebilmekte. O yüzden bu riski almamak açısından kesinlikle şeker yüklemesini tavsiye ederim. 38 yaşındayım, 17 hafta 3 günlük hamileyim. İdrar yolu enfeksiyonum var, doktor antibiyotik verdi ve kullanmalı mıyım? İdrar yolu enfeksiyonları normalde tedavi edilmese dahi gebelikte bizim tedaviyi tercih ettiğimiz durumlar, çünkü erken doğum riskini arttırmakta. O yüzden zaten doktorunuzun verdiği antibiyotikler gebelikte kullanabilen antibiyotiklerdir. Lütfen kullanalım. Menopoza geç girmemizin biz kadınlara faydaları nelerdir? Menopoza giriş sürecine kadar vücudumuzun östrojen aslında bizim temel yapı taşımız diyebilirim. Östrojen kemik erimesinden koruyan bir şey. Yine bağırsak kanserinden koruyan bir şey. Cinsel fonksiyonları düzenleyen bir hormon. Bu nedenle ne kadar geç girersek bizi bağırsak kanserinden, kemik erimesinden veya cinsel disfonksiyondan koruyacağı gibi meme ve rahim kanseri riskimizi de artıracaktır. O yüzden her şeyde olduğu gibi menopoz için de ideal yaşta girmek daha iyi. 40 haftamı doldurdum, doğum başlamadı, sezaryen olmak istemiyorum. Daha ne kadar bekleyebilirim? Normalde 41. haftaya kadar beklenebiliyor. Yani 40 hafta artı 7 güne kadar beklenebiliyor. Hemen sezaryen olmak zorunda değilsiniz. Önce doktora başvurun. Genelde doğum başlatmak için bizim uyguladığımız ilaçlar var. Rahim ağzını açıcı ilaçlar var. Bunları rahim ağzınıza yerleştirerek rahim ağzınızın açılmasını sağlayarız. Daha sonra da suni sancı vererek eğer kendi sancılarınız başlamazsa normal doğumunuzu gerçekleştirebiliriz. Yani sezaryen kesinlikle 40 haftaya doldurdum veya 41 haftamı doldurdum, sezaryen gerekir diye bir şey yok. 15 haftalık hamileyim, mide bulantısı problemi çok fazla, günlük yaşam etkiliyor, neler önerirsiniz? Gebelik bulantısı ve kusması için zencefilli şekerler var aslında. Bunları kullanabilirsiniz, zencefiller. Bunun dışında çok yağlı ve baharatlı yiyecekler tüketmemek. Sabah kalktığımızda başucumuzda yağsız atıştırmalıklar, mesela çubuk kraker gibi. Bunları bulundurursak ve hemen bunları yersek yine sabah bulantılarımız azalacak. Bebeğe hiç zarar vermeyen yeni nesil ilaçlar var. İçinde vitamin içeren ilaçlar bunlar. Doktorunuzun tavsiyesiyle bunlardan kullanabilirsiniz. Bunlar da sizi çok rahatlatacaktır. Çok fazla yemek yerine az az sık sık yemek yine aynı şekilde bulantılarınızı engelleyecektir.
35 yaşındayım, 8 yıldır doğum kontrol hapı kullanıyorum. İlacı bıraktıktan sonra hamile kalabilir miyim? Aynı şekilde yumurtlamamız hemen geri döneceği için ilacı kullanma süremizin hiçbir önemi yok. Hemen gebe kalabiliriz. 36 yaşındayım, 3. çocuğuma gebeyim. 14. haftamdayım, şeker hastasıyım, nelere dikkat etmeliyim? Şeker hastasıysanız zaten şekerinize dikkat etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Dahiliye doktorunuz da vardır. Bunun önerisi mutlaka şekerlerimizi düzenli tutacağız. Bu hafta zaten şekerimiz tanı aldığı için şeker yükleme testi yaptırmanıza gerek yok. Yine de mutlaka ayrıntılı ultrasonunuzu yaptırmanızı öneririm. Şeker hastalığı bazen bebeğin kalbine, böbreklerine, sinir sistemi yapılarına zarar verebilmekte. Bunların erken tanısı için mutlaka detaylı ultrasonumuzu yaptıralım. 30 yaşındayım, 29. haftadayım. Normal doğum yapacağım. Yumurtalıklarımı bağlatabilir miyim? Tüp bağlatma operasyonları ameliyatlarla birlikte yapılabilen şeyler. Yani normal doğumdan sonra yaptırmak isterseniz kapalı ameliyat veya doktorunuzun önereceği açık ameliyat yöntemleriyle tüplerinizi bağlatabilirsiniz. Ama normal doğum sırasında tüp bağlatmak gibi bir uygulamamız yok. 48 yaşındayım, menopoza girmedim, adetim düzenli. Üçüncü çocuğu istiyoruz, hangi testleri yaptırmalıyız? Öncelikle yumurtalıklarınızın sağlıklı olup olmadığına yönelik testler var. AMH dediğimiz bir hormon var. Bu yumurta rezervinizi gösteren bir hormon. Buna baktırmanızı öneririm. Rezervleriniz sağlam mı? Eşinizin sperm testlerini yine vermesini tavsiye ederim ama bu yaştan sonra da çocuk işinize çok girmenizi tavsiye etmem. Dediğim gibi 40 yaşından sonra bir sürü ek hastalık ortaya çıkabiliyor. Gebelikle birlikte bebekte genetik anomali riski oldukça artıyor. Böyle bir riski almak isteyip istemediğiniz öncelikle bir karar vermeniz gerek. 35 yaşındayım, 36 haftalık hamileyim, şekerim çıktı, insülin başladık. Erken doğum nedeni olabilir mi? Gece özellikle kasık ağrılarım başladı. İnsülin kullanan şeker hastalarında biz genelde 38. 37. haftalar gibi doğum planlıyoruz zaten. Doktorunuzun takiplerine gidiyorsunuzdur. Size ideal doğum zamanı söyleyecektir ama hani 36. haftadan sonra da artık çok fazla bir erken doğumdan bahsetmiyoruz. Bebek gelişimini tamamlamış oluyor zaten, kilosu yeterli oluyor. Genelde bu çocuklar kilosunun da üstünde oluyor şeker olduğu için. O yüzden çok bir erken doğum olarak adlandırmayız. Kasık ağrılarınız da başlamış. Bunlar yalancı sancılar da olabilmekte. Ama normal doğumunuzda zaten başlıyor olabilir. Mutlaka doktor kontrolünüze gidin. 35 yaşındayım, 3. hamileliğim. İlki normal, iki sezaryen oldu. 5 yıl geçti. 3. doğum normal olabilir mi?
Normal doğum yapabilirsiniz sezaryenden sonra. Bunun için ikinci sezaryeninizin neden sezaryen olduğu önemli bir neden. Mesela tansiyonunuz mu yükseldi, çatınızda bir darlık mı oldu, niye sezaryen oldunuz? Eğer sezaryen olma nedenleriniz şu anki gebeliğinizde yoksa doktorunuzun değerlendirmesi sonucunda normal doğum yapabilirsiniz. Ama yine de risklerimiz var tabii ki. Eski sezaryen yerinden rahmimizin yırtılma olasılığı her zaman var. Düşük olsa da bu olasılık risk olacağı için riski yine siz alacaksınız. Karar sizin olacaktır. İlk gebeliğimde şeker yüklemesinden sonra istifa etmiştim. İkinci gebeliğimdeyim. Tekrar yükleme yaptırmaktan korkuyorum. Muhtemelen sizi kusturtan şeker yüklemesi 75 gramlık testtir. Bunu doktorunuza belirtirseniz daha düşük dozda 50 gram testler var. Onlardan da deneyerek bence şeker testini tekrar yaptırmanızda fayda var. 25 haftalık hamileyim. Ara ara bulanık görüyorum. Tansiyonum 16. Tansiyondan mı göz bozukluğu mudur? Gebelikteki bu tansiyon normal. 16. Zaten gebelikte beklenen şey düşük tansiyon. Eğer yüksek tansiyonla birlikte giden bir görme bulanıklığı olsaydı bizim için alarm durumuydu. Mutlaka hemen doktorunuza gidin derdim ama çok büyük ihtimalle bulanık görmenizin nedeni göz bozukluğu. Öncelikle bir göz doktoruna muayene olmanızı isteyeceğim. Daha sonra eğer gözünüzde bir sıkıntı çıkmazsa da bir nöroloji doktoruna görününüz. 35 yaş üstü gebelikler riskli midir? Nelere dikkat etmeliyiz? Az önce anlattığım gibi 35 yaşından sonra yumurta kalitemiz bozuluyor. Ek hastalık riskimiz artıyor, şeker, tansiyon gibi. Yine aynı şekilde doğum sonrası kanamaların riski artıyor. Bir sürü şey anlattım. O nedenle tabii ki riskli ama dediğim gibi herkes bu riskleri yaşayacak diye bir şey yok. 42 yaşında olursun, 45 yaşında olursun, çok sağlıklı bir gebelik süreci geçirip, çok sağlıklı bir doğum yapıp, çok sağlıklı bebeğe sahip de olabiliriz. Dikkat etmemiz gereken şeyler. Mutlaka tarama testlerimizi yaptırmalıyız. İkili taramamızı, üçlü taramamızı, ayrıntılı ultrasonumuzu, şeker yükleme testimizi, tansiyon ölçümlerini mutlaka aylık yaptırmalıyız. Doktorumuzun önerilerinin dışına çok fazla çıkmamaya gayret edersek sağlıklı bir gebelik süreci geçirebileceğimizi düşünüyorum. 28 yaşındayım, 1.58 boy, 68 kiloyum, yumurtalıklarım kilodan dolayı yavaş çalışıyor ve bu sebeple adet problemi yaşıyorum. Belimde düzleşme var. Nasıl bir gebelik yaşarım? Yumurtalıklarınız yavaş çalışıyorsa gebe kalmakta zaten çok hafif bir sorun yaşayacaksınızdır. Bunun için gerekirse tedavi görebilirsiniz ama gebe kaldıktan sonra bu yumurtalıkların yavaş çalışması sizin gebelik sürecini etkileyecek bir şey değil. Beldeki düzleşme nedeniyle gebelik yaşarsanız birazcık ağrılarınız olabilmekte sadece. Öyle hastalarım var takip ettiğim, bel ağrılarından şikayet ediyorlar. Onun dışında bu saydığınız şeylerden dolayı bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum.
30 yaşındayım, 36 haftalık gebeyim, geceleri uyuyamıyorum. Doktor ilaç verdi ama faydası olmadı, ne önerirsiniz? Maalesef bu haftalardan itibaren artık bebek iyicene baskı yaptığı için, hareketleri de biraz arttığı için uyku problemleri başlıyor. Çoğu hastanın da bana ilettiği şey bu. Oturarak uyumak zorunda olan hastalarım var. Geceleri yatmadan önce böyle sakinleştirici çaylar, yeşil çaylar, ıhlamurdur gibi bunları tüketmek birazcık uykunuza yardımcı olacaktır. Bunun dışında mutlaka yastık, bacak arasına yastık koymanız, kafanızı hafif yükseltmeniz, nefes problemlerinizi hafifletecektir. Onun dışında çok da yapabilecek bir şey yok aslında. İlk doğumdan sonra kaç yıl sonra çocuk düşünülebilir sağlık açısından? İkisine de 2 yıl demiştim. Normal doğum veya sezaryen olup olması fark etmiyor. Vücudumuzun bebeğe verdiği mineralleri ve vitaminleri yerine koyması için 2 yıl ideal bir süre. 2 yılda tüm depolarımızı tekrar doldurarak yine sağlıklı bir gebelik süreci geçirebiliriz. 25 yaşındayım, eşimle kan uyuşmazlığım var, ne yapmalıyız? Sağlıklı bir gebelik için. Kan uyuşmazlığı kanamanız olmadığı sürece sizi veya bebeğinizi etkileyen şeyler değil. Eğer gebelik sırasında herhangi bir kanama yaşarsanız hemen doktorunuza başvurun. Bu konuda yapılan iğneler var. Yine herhangi bir kanama yaşamadık. 28. haftamızda yine biz uyuşmazlık iğnesini yapıyoruz. Kan uyuşmazlığından etkilenme o gebelikle ilgili bir olay değil. Daha çok bir sonraki gebeliği etkiliyor. Yani sizin yaptıracağınız uyuşmazlık iğneleri bir sonraki gebeliğiniz için yatırım. Bir sonraki bebeğiniz etkilenmesin diye yaptırdığımız iğneler. O nedenle kanama yaşamazsak 28. haftamızda uyuşmazlık iğnemizi yaptırmamız sağlıklı bir gebelik geçirmemiz için yeterli. Son sorular. <laughs> 36 hafta 5 günlük. Bebek üst taraftaymış. Bu durumda normal doğum olur mu? Burada mı? Heh. Bebeğim sıvı alt tarafta, bebek üst taraftaymış. Bebek aşağı indiği sürece her türlü normal doğurabilirsiniz. Rahim kasılmasıyla, yani sancılarınızın başlamasıyla birlikte daha bebeğiniz pozisyon değiştirecektir. Eğer normal doğum başladı, sancılarınız başladı, rahminiz açıldı. Buna rağmen bebek aşağıya inmezse o zaman doktorunuz zaten size sezaryen doğumu önerecektir. Bunun dışında normal doğum yapabilirsiniz. Evet, sorularımızı cevaplamaya çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mümkün olduğunca cevaplamaya çalıştım sorularınızı. Herkes sağlıkla kalsın. İyi günler dilerim.